Evet arkadaşlar, ben Kıp. Nasılsınız? Bugün sizlerle elmas bulmaya çalışacağız. Daha birazcık uzaklaştı, tamam mı? Çok yakın modda. Evet. Başlayalım. Birazcık 10 dakika, 15 dakika içerisinde elmas bulmaya çalışacağım. Başaramazsam ise şu acı cipsi yiyorum. Hadi bakalım. İddia.
O kadar acı değil. Ana.
Sus. Süremiz başladı da bir dur videoyu koordinatları açtım. Koordinatları açmadım da. Ben çek meşale buldum. Başlayalım hadi. Meşalelerimizi ararım. Bugünkü görevimiz söylediğim gibi elmas bulmak 10 dakika, 15 dakika içerisinde. Elmas bulmak için 11, 10, 11 şeyin üstün 11 kat 11. katmanın ardında olmamız lazım. Sadece bir demir küreğimiz var. Yoldan demir falan buluruz. Demir de çok da dert gibi mağara falan bulursak yani
Egeciğim ders var. Konuşmadan oynayabiliyor musun?
tamam.
Ya da küçük sesle oynayabiliyor musun?
Küçük söyleyeyim. İşte bulmuş. Güzel. Nice. Bana bulmamız şimdi iyi oldu. Şu an direkt ben bunları kırayım da demirimiz bitince demirimizi yapayım. Ben de bir tane kostüm ayarladım kendime. Şey bir kostüm. Bir eşyaları bir atayım da. Bana benzediği kadar bir tatil havası veren bir kostüm.
Oldu mu?
Şöyle. Ya tabii benim bir sürü 15'ten fazla kostümüm vardı. Bu vakitlerde canım bunu oynamak istiyor. Bu kostüm. Bu mağarayı bulmamız dediğiniz gibi iyi oldu.
Bakayım ben.
Tamam. Bu mağaradan ne diamond bulabilir miyiz? Hadi arayayım.
Bitir artık. <laughs>
Ne? Kaç dakikamız kaldı Doğa?
Kaç dakikamız kaldı? 5 dakika kaldı.
5 dakika videoda olmuş bile. Şuna falan oldu. Başarabilecek miyiz? 15 dakikada elmas başarır mı sence?
Çünkü elmas yemezsek bu acı cipsi yiyoruz.
Evet.
Bu acı cipsi çok acı. Genellikle burada elmaslar falan oluyor. Ama riske girmek açıkçası istemiyorum.
Aa,
Sadece bunlardan alırım da demir kasma yapmamız için bir sorunumuz var. Odun lazım. Okey. Kasmaya devam. Şu an buradan elmas falan verebilir. Yani şu an elmasların çıktığı yerlerdeyiz. Bence başarırız. Güzel bir yer lazım elmaslar. Genellikle lavlara yakın yerlerde olur. Burada elmas çıkar mı? Güzel bir yere benziyor. Hemen bir bakalım. Çok bir... Burada net bir şekilde elmas verdiler bana. Varmazsa ne bileyim. Ye açıkırsak falan yemek için bunları bir koyalım. Mandalina. Zombi işine bak kardeşim. Buralar var cennet gibi. Akses falan da bulabiliriz burada. Ama burada aşırı da bir canavar vardı. Bu arada kim bana bir sürü elmas verir bence. Yani burada net bir şekilde bir 10'dan fazla elmas vardı. Ama önemli olan elması bulmak. Kaç dakikamız kaldı? 15 dakika süremiz var ya. 11 dakikamız var daha.
hayır. Yok. 10 dakika süren var.
15 dakika sürem var ya Legendary için.
Arkadaşlar sıkılmamanız için aslında biraz böyle sanki videoyu durdursak biz biraz arasak.
Yoksa adam buradan elmas veriyor ki bana. Buralarda baya bir elmas vardı. Bak ben şu meşaleyi.
Bu video hiç net gözükmüyor şu an.
Bismillah. Tabii ölmemiz lazım arkadaşlar.
Ege.
Ne?
Kıp.
Hı?
Video net gözükmüyor. Ne yapacağız?
Ne mi yapacağız? Başta yakında arıyorsan.
Bir kamera önüne bitse. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ne yapıyorsun Ege?
Kameraman sensin. <laughs> Ayarla şunu. Sana ayda 5 lira veriyorum.
Ha, kolay bir iş mi?
Ben ayda 5 lira böyle otur diye vermiyorum. Birazcık çalışıyorum. Burada nasıl bana her elmas yoksa?
Bak böyle gözüküyor en net.
Cadı mı? Cadı mı?
Bak bir bak bak bir. En net böyle.
Ölmemeye Tamam. Net bayağı bir. Cadı şu an zehirlendi. Ve ölmemeye de çalışıyoruz. Yani yemeğimiz yoksa biraz çok kötü olacak. Bayağı bir canımız alaşağı.
Uf, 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 uf. Canım çok az, canım çok az.
5 dakika kaldı.
O süremiz 15 dakika. 10 değil.
3,5 dakika.
Ya süremiz 15 dakika. Ve bana güven birkaç.
İnşallah bulursun. Ege bak be. Kıp. Kıp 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 bak be. Hiç gözükmüyor. Net. Bak.
Şu an çok karanlık bir yerdeyiz. Karanlık burası. Elmas için uğraşıyorum zaten şu an. Bizim meşalemiz nerede bitti? Bir burada durdursan. Tekrardan başlat. Hadi bakalım, böyle dümdüz arıyorum.
Durdurmamıştım ki zaten. Son 2,5 dakika.
Şey ya, 15 dakikamız var.
O zaman 7,5 dakika.
Ama zaten bulacağım ben bu elması. Ah keşke bu kadar uğraşmasam. Neden alamıyorum, elmas arıyorum ya. Neden olsa ben bulmuştum. Aslanım veriyor yavaş.
Başlattım.
Bir saniye daha bir yere gitmem lazım. Ha.
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Doğa bu da. Arkadaşlar çok yordu. Bir elmas ya.
Biz videoyu durdurduk, biraz daha kazdık ama yok yani.
Son kaç dakika? Yok arkadaşlar.
7 dakika.
Oh.
Harbi yok.
Hayır.
Bu da ne? Şükür.
Oh.
Şükür.
Hayır.
Kaç tane?
Evet, elmas bulduk arkadaşlar.
Tatmin et.
Yok, yok, hayır.
Tatmin et elmasla beni.
Oh no.
3 tane mi? Bak çok az.
Hayır.
Ama sonuçta başardık.
Evet.
Evet arkadaşlar, elması bulduk.
Ve acı cips bana kaldı.
Ve şu cips yemekten.
Evet artık.
Şu cips yemekten kadar ye bu.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Tekrardan görüşürüz.
Bay bay.
Like atanlar bir elmas koyuyor. Like.